İş Sağlığı ve Güvenliği 8. Bölüm Ergonomi. Ergonomi çalışanların doğasına uygun olacak şekilde iş ve işyerini düzenlemeye yönelik bir iş disiplini şeklinde tarif etmek mümkündür. Başka bir ifadeyle ergonomi bir takım önlemler almak suretiyle çalışanların fiziksel bütünlüğüne koruma yanında onlara fiziksel özelliklerini, fizyolojik ve psikolojik yeteneklerini en uygun biçimde kullanacakları en uygun ortamı sağlamayı ve böylece işçi gönencini gerçekleştirmeye amaçlar. Ergonomiyi iş biliminin bir alt disiplini olarak insanlarla ilgili anatomik, fizyolojik, psikolojik, sosyolojik ve teknik bilgilerden yararlanarak insan işinin yapılabilirlik ve dayanabilirlik sınırlarının belirlenmesi için yöntemler geliştiren bir bilim dalı olarak tarif etmek de mümkündür arkadaşlar. Ergonomi gerek çalışma koşulları ve gerekse verimliliği iyileştirmeye yönelik olarak işin nicelik ya da nitelik bakımından incelenmesi şeklinde de tarif edilebilir. Ergonomi çok disiplinli yaklaşım ve uygulamalı niteliğiyle diğer alanlardan farklıdır. Ergonomik yaklaşımın çok disiplinli özelliği çok farklı insan boyutlarıyla ilişkili olması anlamına gelir. Uygulamalı niteliğinin bir sonucu olarak ergonomik yaklaşım daha çok iş yeri veya çevrenin insanlara uyarlanması sonucunu doğurur. Ergonominin görevi insana yönelik bir iş düzenlemesinin temel bilgilerini sağlamaktır. Böylece işin insana ve insanın işe uyumu için gerekli koşulları belirler. Ergonomi kısaca işin insana uyumunun sağlanması olarak da tanımlanmaktadır. Ancak bu tanımın uzantısı olarak insanın işe uyumunun da gözden uzak tutulmaması gerekir. İşe uygun eleman alımı ve iş eğitimleri bu amaca hizmet ederler. Daha önce de belirttiğimiz gibi ergonomi çok disiplinli bir daldır. Başka bir deyişle ergonomik çalışmaların bilimsel temeli farklı dallardaki bilgi birikimlerine dayanmaktadır. Bu bağlamda antropometri, çalışma araçları ve çalışma ortamının insanın vücut ölçüleriyle uyuşumunun sağlanmasını amaçlar. Fizyoloji, çalışma ortamı ve çalışma metotlarının insan bünyesini en az etkilemesini ve insan bünyesine elverişli çevre şartlarını sağlamaya amaçlar. Psikoloji, çalışma ortamında renk, şekil, düzen gibi psikolojik rahatlık sağlayıcı düzenlemeler yoluyla çalışanlar hoş bir ortam yaratmaya amaçlar. Enformasyon, çalışan kişiye lüzumlu bilgileri akustik, optik gibi yollardan kolayca aktarılabilecek şekilde iş yerinin tasarımı ile ilgilenir. Organizasyon, dinlenme, iş değişimi, iş öğretimi, adil ücretlendirme ile çalışan insanın işten etkilenmesini azaltmak amaçlanır. İş güvenliği, her türlü araç ve donanım ile çalışma ortamının çalışanın sağlığına yönelik tehlike oluşmayacak şekilde tasarlanmasını amaçlar arkadaşlar. Gürültü.
Gürültü çalışma ortamında olduğu kadar çalışma ortamı dışında da insanı rahatsız eden çevresel bir faktördür. Ses insanı rahatsız edecek düzeye ulaştığında gürültü olarak adlandırılır. İnsanlar sürekli olarak çok çeşitli gürültülerin etkisi altındadır. Bunlar çalışan bir bilgisayarın hafif vınlama sesinden alçaktan geçen bir jet uçağının kulak tırmalayan gürültüsüne kadar çok çeşitli kaynaklardan gelebilir ve farklı şiddetlerde olabilir. Gürültü insan sağlığı üzerinde olumsuz etki ettiği gibi üretim verimliliği sistemlerinde verimliliğin de düşmesine neden olarak ekonomik kayıplara yol açmaktadır. Dolayısıyla sadece iş yerlerinde değil tüm toplumu etkileyen gürültünün öncelikle doğru biçimde ölçülmesi ve değerlendirilmesi, daha sonra da önlenmesi yoluna gidilmelidir. İletişim bozukluğu veya konsantrasyon azalması gibi rahatsızlıklar oldukça düşük gürültü düzeylerinde de oluşabilir arkadaşlar. Gürültü düzeyleri bakımından üst sınır değerlerinin ayarlanması suretiyle işitme kaybından ve bu tür rahatsızlıklardan kaçınılabilir. Gürültü düzeyleri desibel veya insan kulağının duyacağı ses seviyesi A ağırlıklı seviye desibel A şeklinde ifade edilir arkadaşlar. Gürültü ölçümü bir ortamdaki gürültü düzeyi hakkında bilgi edinmek ve gerekirse gürültü önleyici düzenlemeler yapmak için öncelikle gürültü ölçümlerinin yapılması gerekir. Bu ölçümler olmaksızın gürültü kontrolü gereksinimi olup olmadığı ya da gürültüye karşı alınması gereken önlemlerin ne olduğu anlaşılamaz. Ölçüm cihazlarının ve ölçüm yöntemlerinin gürültü ölçüm standartlarına uygun olması gerekir. ISO dediğimiz Uluslararası Standartlar Örgütü ve benzeri örgütlerce yayınlanan standartlarda ölçüm cihazları, ölçüm yöntemleri ve değerlendirmeye ilişkin esaslar belirtilmiştir. Gürültü endüstriyel çalışma ortamlarında en yaygın ve sık karşılaşılan bir çevresel problemdir. Çalışma ortamlarında gürültünün olumsuz etkisi çalışanlar üzerinde psikolojik, fizyolojik ve sosyal etkilerin bir sonucu olarak ortaya çıkar. Ses basıncı, frekans ve ses etkisinin zaman içinde dağılım ve ayrıca çalışan kişinin özelliklerine bağlı olarak gürültü ruhsal ve vejetatif tepkilere, işitme organının zarar görmesine neden olabilir arkadaşlar. Gürültünün azaltılmasında en köklü önlemler kaynakta alınanlardır. Bunun gerçekleştirilmesi için şu yöntemlere başvurulmalıdır. Az gürültülü bir çalışma yönteminin seçilmesi. Bu sadece gürültüye maruz kalma yönünden önemli olmayıp aynı zamanda çoğu kez makinenin daha az yıpranması ve üründe daha az hasar oluşumu anlamına da gelir. Sessiz makinelerin kullanılması, satın almak üzere makine seçilirken normal kullanım sırasındaki potansiyel gürültü üretimi dikkate alınmalıdır. Mesela bir örnek vermek gerekirse eskiden biliyorsunuz çamaşır makineleri çok sesli çalışıyordu arkadaşlar. Artık gelişen teknolojiyle bu ses düzeyi minimize edilmeye çalışıldı arkadaşlar. Aynı şekilde elektrik süpürgeleri de arkadaşlar.
Makinelere düzenli olarak bakım yapılması, kötü yerleşim, eksantriklik ve dengesizlik makinelerde titreşim, aşınma ve gürültüye neden olur. Bu nedenle makine ve ekipmanın düzenli bakımı büyük önem taşır. Gürültülü makinelere kaplama yapılması, gürültülü makineler ses yalıtıcı ve yutucu bir malzeme ile kaplanabilir. Böylece gürültü düzeyleri önemli ölçüde düşürülebilir. Ancak kaplamalı makinelerde çalışma ve bakım yapılırken makineye ulaşma güçlüğü olabilir. Çünkü etrafında bir kaplama malzemesi olacağı için öncelikle makineye bakım için sökmek gerekirse o şeyde zaman kaybıdır. O yalıtım malzemesini sökmekte, tekrar montajlamakta arkadaşlar. Aydınlatma bireyin performansını ve refahını etkileyebilir. Çabuk yapılması gereken ve aynı zamanda dikkat ve kolaylık isteyen görsel görevler için çalışma düzeyine düşen ışık miktarı, yani ışık yoğunluğu yeterince yüksek düzeyde olmalı. Işık yoğunluğundan ayrı olarak görsel alandaki parlaklık farkları, yani kontrastlık da önemlidir. Parlaklık görüş alanındaki cisimlerin yüzeyinden gözlere yansıyan ışık miktarıdır. İyi bir aydınlatma düzeninin özellikleri, bir aydınlatma düzeninin niteliğini belirleyen faktörler şunlardır. Aydınlatma şiddeti, eş düzeyde aydınlatma, ışık yönüyle gölge etkisi, ışık dağılımı, ışıktan yararlanma, göz karmaşasının sınırlandırılması, ışık rengi ve renksel yansıma şeklinde. Uygun aydınlatma, görme açısı, cisim ile zemin arasındaki kontrast, zemin ışıklığı akma süresi, zeminin yapısı ve rengi, bakılan cismin karmaşıklığı ve gölge görme keskinliği ve ortamdaki renkler gibi faktörler görmeyi etkiler. Ortalama ve yapılan işe uygun aydınlatma düzeyinin biliniyor olması yeterli değildir. Yapılan iş için gerekli aydınlatma düzeyinin yanı sıra aydınlatmanın nasıl yapılacağı, sağlanacağı da önemlidir arkadaşlar. Bu amaçla aydınlatma türünün seçilmesi, aydınlatma araç ve lamba türünün seçilmesi, aydınlatma araç ve lamba sayılarının belirlenmesi, aydınlatma araçları düzeninin saptanması şeklinde bir planlama yapılmaktadır. Aydınlatma düzeyi lüks ölçü birimi ile ifade edilir arkadaşlar. Aydınlatma düzeyi. Titreşimin etkileri, titreşime maruz kalanların vücutlarını hareket edip etmemesine bağlı olarak çeşitli etkiler yaratmaktadır. Titreşim olduğu anda eğer vücut hareket halinde ise çalışanın kinestetik duyu organlarında kas, bağ ve eklem algılama sistemlerinde, iç kulak denge organında zararlı ve kalıcı etki meydana gelecektir. Diğer taraftan vücudun hareket etmemesi durumunda ise çalışanın işitme organında derinin duyarlı kıl gibi ve deri altı algı organlarında alt ve üst taraf kılcal damar ağında zararlı ve kalıcı etkiler söz konusu olmaktadır. Titreşimin çok şiddetli olması durumunda ise belirttiğimiz sağlık şikayetlerine ek olarak sırt ve boyun kaslarında sertlik, kemik ve organın zarar görmesi, mide ve sindirim rahatsızlıkları da gözlenebilmektedir. Mekanik titreşimler belirtilen bu şikayetlerin yanı sıra performansı da etkiler. Özellikle sürme ve yöneltme etkinliklerinde önemli olan enformasyon algılanması ve motorik hareketlerin koordinasyonu titreşimden zarar görebilir arkadaşlar.
İklim koşullarının insan üzerindeki etkisi. İnsan vücudunun sıcaklığı 37 santigrat derece civarındadır. Bu değerde ancak çok küçük ölçüde farklılık olabilir. Aksi halde soğuk ya da sıcak rahatsız edici biçimde algılanır ya da hastalık belirtileri görülür. Vücut sıcaklığının 1,5 santigrat dereceden fazla yükselmesi yaklaşık 335 kilojüllük bir ısının depolanması demektir ki bu da bir ısı birikimine neden olarak sıcak çarpmasına yol açabilir. İnsan vücudu kaslarda, eklemlerde ve özellikle ciltte büyük sıcaklık değişikliklerini kaldırabilir. Örneğin gayret gerektiren işlerde kasların sıcaklığı birkaç derece fazla, dışarıda soğuk havada cildin sıcaklığı birkaç derece düşük olabilir. Bu toleransı insan vücudu kaldırabiliyor yani. İklim etkilerinden korunma, bir çalışma yerinde iklim koşullarını iyileştirmek teknik ya da ekonomik nedenlerden dolayı imkansızsa bir dizi korunma önlemlerinden yararlanılabilir. Bu korunma önlemleri fizyolojik koruyucu önlemler, insanın iç yapısıyla ilgili olarak korunma giysileriyle kişisel koruyucu önlemler, insan üzerinde teknik koruyucu önlemler, çalışma yerinde çalışma zamanları ve molaların düzenlenmesi, iş organizasyonunda ayrı ayrı ya da birkaçı bir arada alınabilir arkadaşlar. Nem. Yüksek veya düşük sıcaklıkta olduğu gibi aşırı nemin veya kuruluğun da çalışanların sağlıklarına ve performanslarına olumsuz etkisi olmaktadır. Çalışılan ortamdaki aşırı nem çalışanların burun ve boğazlarında bir dolgunluk duygusu oluşturmakta, terleme yoluyla fazla vücut ısısının dışarı atılmasını engellemekte ve çalışanın sıcağa dayanmasını güçleştirmektedir. Bu nedenle aynı sıcaklığa nem oranının yüksek olduğu deniz kenarlarında nem oranının düşük olduğu iç bölgelere kıyasla dayanılması daha zordur. Öte yandan nem oranının düşük olduğu veya ortam havasının kuru olması durumunda ise kış aylarında özellikle kaloriferli evlerde görülen burun ve boğaz kurulukları gibi solunum yollarında tahrişler ve kronik öksürük oluşarak çalışanın sağlığı ve huzuru bozulmaktadır. Ortamdaki nemin bu tür etkileri nedeniyle nem oranının düşük olduğu ortamlarda buhar makinesi ve klima gibi özel amaçlı gereçler kullanılarak nem düzeyi artırılmalıdır. Nem oranının yüksek olduğu ortamlarda ise vantilatör kullanılarak nemin öznel etkisi azaltılmalı, çalışma ve dinlenme süreleri uygun şekilde düzenlenmeli ve aşırı neme maruz kalan personel sayısı azaltılmalıdır arkadaşlar. Havalandırma, iş yeri tüzüğüne göre çalışılan hacimde devamlı bulunan her işçi için asgari hava hacmi şu şekilde belirlenmiştir. Çoğunlukla oturarak yapılan işlerde 12 metreküp, çoğunlukla oturmadan yapılan işlerde 15 metreküp, ağır bedensel çalışmada 18 metreküp şeklinde. Asgari hava gereksinimi olarak belirlenmiş bu değerlerin çalışma alanlarına yerleştirilecek işletme donanımlarıyla daha da azaltılmaması gerekir. Doğal havalandırmalı çalışma yerlerinde devamlı iş gören personel dışında başka kişiler de uzun süre kalıyorsa her fazla kişi için en az 10 metreküp hacminde hava gerekir. Yapay havalandırmada havalandırma ünitelerinin gereken kapasitede seçilmesi gerekir arkadaşlar. Zararlı ve kimyasal maddeler. Dumanlar Dumanlara örnek olarak lehim ve kaynak dumanı, çinko asidi dumanı verilebilir. Gazlar ortamdaki havaya 3 boyutta yayılan elementer veya moleküler yapıda karışımlardır. Bunlar arasında öncelikle karbon monoksit, azot monoksit, azot dioksit, klorhidrik asit, klorhidrik asit verilebilir ve benzeri örnekler verilebilir. Buharlar sıvı veya katı halleriyle denge durumunda gaz biçimde havada bulunan maddelerdir arkadaşlar. Bunların en önemlileri çözücü buharlar olan benzol, tetrakloretilen, trikloretilen ve benzerleridir. Sisler talaşlı imalatta oluşan yağ sisi en önde gelen sis çeşididir. Zararlı maddeler solunum, deri teması veya mide bağırsak kanalı yoluyla vücuda geçebilirler. Çalışan kişiyi doğrudan rahatsız etmelerin yanı sıra insan sağlığına bir dizi akut ve kronik etkileri olabilir. Gaz ve buharlar tahriş edici, tahrip edici, egzama yapıcı ve zehirleyici etkide bulunabilir. Bazı koşullarda yüksek konsantrasyonlu yağ buharı egzamaya ve akciğer iltihabına yol açabilir. Tozların zehirleyici veya bağ dokusu oluşturucu yani kanserojen etkileri olabilir. Ortam havasındaki kimyasal maddeler için TLV veya değer limitler azami düzeyde uygulanmalıdır. Kanserojen maddelerden kaçınılmalıdır. Yüksek düzeyde maruziyetten kaçınılmalıdır. Kimyasal madde karışımlarına maruz kalmaktan kaçınılmalıdır. Kimyasal madde düzeyinin imkanlar ölçüsünde TLV'nin altında tutulması hedeflenmeli. Kimyasal madde paketleri uygun şekilde etiketlenmelidir arkadaşlar. Şimdi bu bölümün ikinci kısmını oluşturan son konumuz antropometri arkadaşlar. Antropometri insan vücudunun boyutları ile ilgilenen özel bir bilim dalı olup Yunanca'da insan anlamına da kullanılan antropos ve ölçüm anlamında kullanılan metron kelimelerinin kelimelerinden türetilmiş olup antropometri vücudun belli bölümünün hareketsiz durumu, ağırlık merkezi ve hacim gibi vücudun belli fiziksel özellikleri ve boyutları ile ilgilenen bilim dalı şeklinde tarif etmekte mümkündür. Bir başka ifadeyle antropometri insan vücut ölçüleri ve vücut hareketlerinin mekanik yönleriyle bu hareketlerin frekans ve sınırları gibi insan vücut hareketleriyle uğraşan bir bilim dalıdır. Tasarlanacak sisteme veya mekana ilişkin kullanıcının gereksinim duyduğu donanımın, aygıtların yakın çevresinin tasarlanmasında etkili olan hareketli veya hareketsiz durumda vücut ölçülerinin kapasitelerinin bilimsel ölçüm metotları kullanarak saptanması amaçlanır. Vücut ölçümleri genellikle iki son nokta arasında kalan mesafenin ölçümü şeklinde tanımlanmaktadır. Antropometrik ölçümler alınırken bir takım ölçüm tekniklerine başvurulur. Antropometri çeşitleri vücut ölçülerinin elde edilmesine yönelik statik ve dinamik yani fonksiyonel antropometri olmak üzere iki farklı metot geliştirilmiştir. Bu iki metot kullanılarak elde edilen antropometrik veriler ise yapısal antropometrik veri, fonksiyonel antropometrik veri ve kuvvetsel antropometrik veri şeklinde gruplandırılmaktadır. Ergonomik amaçlı tasarımlarda kullanılmak üzere gerekli antropometrik ölçüler statik ve dinamik yani fonksiyonel antropometri denilen iki farklı başlıkta toplanmaktadır. Bahsettiğimiz gibi.
Statik antropometri insanların statik duruş ve oturuşlarında ölçülen boyutları ele alan bir uğraş alanıdır. Antropometrik ölçüler ayakta durma ve düz bir zeminde oturma durumlarına bağlı olarak özel aletlerin kullanımıyla alınmakta ve farklı ergonomik tasarımlarda kullanılmaktadır. Çok hassas eklemden ekleme yapılan ölçümlerde röntgen ışınlarından yararlanılmaktadır arkadaşlar. Statik antropometri, statik boyutlar insan vücudunun sabit yani statik pozisyondan elde edilen ölçüm sonuçlarıdır. Statik boyutlar dirsek ve bilek arası ölçümlerle eklem merkezleri arasında ölçümler gibi insan iskeleti boyutları yanı sıra baş çevresi, cilt yüzeyi, çevre ölçüleri gibi dış hat boyutlarını içermektedir. Yapılan incelemeler sonucunda 973 farklı statik antropometri ölçümünün var olduğu bilinmektedir. Statik antropometri ölçümlerinin çoğu miğfer, telefon ya da radyo kulaklığı, eldiven tasarımı gibi çok özel uygulamalar için elde edilir. Bununla birlikte belli vücut ölçüleri bir takım özel amaçları karşılayabilmek amacıyla elde edilmektedirler. Her çeşit statik antropometri yaklaşımının özel bir nedeni vardır. Çeşitli yaş gruplarındaki okul çocuklarının oturacağı sıraların boyutlarını saptamanın yanı sıra bir gaz maskesinin yüz ölçülerine uygun şekilde ve boyutlarda imali için ihtiyaç duyulan antropometrik ölçümler de statik antropometri yaklaşımı ile elde edilir. Statik antropometri ile elde edilen vücut ölçüleri çalışma ortamında pek çok tasarım için kullanılabilir. Dinamik antropometri, endüstri ve iş ortamında iş görenler sürekli devinim halindedirler. Bir iş gören işini yaparken çeşitli yönlere uzanması, kol, bacak ve gövdesini değişik boyutlarda ve devamlı hareket ettirmesi nedeniyle çeşitli dinamik ölçülerin bilinmesine ihtiyaç duyulur. Fonksiyonel antropometri olarak da bilinen dinamik antropometri yaklaşımı ile elde edilen boyutlar bazı fiziksel aktivitelerde bulunan insan vücudundan belli şartlar altında elde edilirler. İnsanların ayakta dururken ya da otururken çevrelerindeki malzemelere, kontrol sistemlerine ve çeşitli işlem noktalarına uzanabilmeleri için eğilme, uzanma ve dönme gibi hareketlerin hudutlarını ölçmek için de ölçmekte iş düzeni ve iş, insan tezgah, insan makine gibi ara kesitlerin tasarımında optimizasyon açısından önemlidir arkadaşlar. Ancak çalışma ortamında insanların sekreterin masasında bulunan telefona erişmesi, masanın çekmecesinden kağıt almak için eğilmesi örneklerinde olduğu gibi hareketlerde bulunmaları nedeniyle çeşitli dinamik boyutların ölçülmesine ihtiyaç duyulmuştur. İnsanların ayakta dururken ya da otururken çevrelerindeki malzemelere, kontrol araçlarına ve çeşitli işlem noktalarına eğilme, dönme, uzanma gibi hareketlerle erişebilecekleri sınırlar dinamik antropometri ile ölçülür arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.